Evet arkadaşlar, Allah var mı? Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Konumuz bugün bu. Allah'a iman konusunu işleyeceğiz. Artık din konularına adım atmış bulunuyoruz. Küçükken yaramazlık yapınca söylenen Allah yakar, Allah cehennemine atar, Allah günah yazar gibi sözler büyüyünce Allah affedere dönüşür ve kafalar karışır. Hazreti Peygamber henüz yeni konuşmaya başlayan çocuklara Allah'ı tanıtmak için şu ayetleri öğretirmiş. O öyle bir ilahtır ki göklerin ve yerin hükümranlığı kendisindedir. O hiç çocuk edinmedi. Hükümranlıkta ortağı yoktur. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Aciz değildir, bir yardımcıya da ihtiyacı yoktur. Gökten su indirip onunla ölümün ardından yeryüzünü canlandırır. Her şeyin meliki, mülkiyeti ve yönetimi kendisinin elinde olan, kendisi her şeyi koruyup kollayan fakat kendisi korunmayandır. Buna muhtaç olmayandır. Abdullah İbni Ömer şöyle söyler. Uzun bir ömür sürdüm. Bizim her birimize Kur'an'dan önce iman veriliyordu. Sonra öyle insanlar gördüm ki onlara imandan önce Kur'an veriliyor. O da Fatiha'dan başlıyor, okuyor, okuyor ama anlamıyor. Okuduğu ne emrediyor, neyi yasaklıyor, ne öğüt veriyor, anlamıyor. Bizler temel atmadan bina yapmaya, duvar örmeden iç dekorasyon yapmaya çalışıyoruz. Birinci sorun Allah konusunda yeterli bilgiye sahip olmamaktır. Bir şeyi tanımayanlar, onun hakkında yeterli bilgiye sahip olmayanlar, onun hakkında hiçbir yorum yapamazlar. Nedir Allah'ı unutmak? Allah yok demek değil belki ama onu zihninde geri plana itmek, gündeminde bulundurmamak. Kendi kendime doğuyorum, kendi kendime nefes alıyorum, neslimi kendim devam ettiriyorum. Unutmuyorum belki ama unutmuş gibi gözükerek yaşamaya çalışıyorum. Esma-ül Hüsna, Allah'ın isimleri ve sıfatları, taklidi imandan tahkiki imana geçiştir. Hatırlamanın ve hatırlanmanın yoludur. Allah'ı tanımanın adresidir, cennetin giriş anahtarıdır. Allah'ı tanımak, kendini tanımaktır, kendini okumaktır, kainatı okumaktır, Kur'an'ı okumaktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i iman etmiş bir mümine uzatsak desek ki, kardeşim bu senin iman ettiğin kitap değil mi? Evet. Bu kitapta faiz haram diyor. Ama bazı koşullar var, şimdi orada yazmayabilir. Bu kitapta gıybet haram diyor, dedikodu haram diyor. Sen neden gıybete devam ediyorsun? Benim yaptığım gıybet değil ki. Masumca bir şey.
Nasıl işimize geldi gibi çeviriyoruz değil mi? Namaz mesela. Neden kılmıyorsun diyorsun, işim gücüm var diyor. Patron izin vermiyor diyor. Senin namazına engel olan o değil. Rabbini tanımadığın iman zaafı hastalığı. Allah'ı tanımadan, nasıl bir Allah'a iman ettiğini bilmeden yaşamak ya da işte şu kadar zikir çektim bununla tatmin oldum demek temeli atılmamış binaya balkon koymak kadar ahmakça. Kainata gelmenin birinci amacı bu kainatı kudret eliyle hamur gibi çeviren Allah nasıl bir Allah bunu görmek. Allah'ın bizi gördüğüne iman etmek. Şimdi ben burada konuşurken bir kamera olsa ve beni çekse, biri dese ki rahat ol, boş kamera çekiyor. Rahat olurum değil mi? Bir anda biri dese ki kameranın arkasında Resulullah var, o da seni izliyor. Rahat olabilir miyim? Ya da odanızdasınız, babanız aniden odanıza girdi. Kendinizi bir düzeltirsiniz değil mi? Bir tavır değişikliği olur muhakkak. İşte sizin bütün sahnelerinizi Allah izliyor. Allah'ın zatı nerededir? Allah'ın şekli neye benzer? Allah zamandan ve mekandan münezzehtir, uzaktır. Bu yüzden Allah'ın zatını bir yerde arayamayız. Her yerde olan esma ve sıfatlarıdır. Bir kudrete şekil verip sınırlandıramazsınız. Allah'ı düşünürken cismani değil, yaptığı eylemlerle, esma ve sıfatlarının boyalarıyla düşüneceğiz. Kainatı seyredeceksiniz. Küçücük atom parçacıkları, kocaman gezegenler, dünya, güneş, aya bakacaksınız. Bir masa varsayalım. Yorum yaparken düşünürsünüz. Ahşabı güzel, boyası iyi diye. Masayı yapanı görmenize gerek var mı? Yok. Özelliklerini anlamak için masa yeterli. Cenab-ı Allah'ın zatını düşünmek caiz değildir. Onun sanat ve eserleriyle ona varmak uygundur. Bu yüzden diyoruz ki sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Hadi düşünelim. Allah'ı tanıyalım. Nasıl bir zat, nelere muktedir, sıfatları nelerdir? Allah'ın isimleri ve anlamları. Bir Allah, bütün eksikliklerden uzak, eşi benzeri bulunmayan, bütün isimleri kapsayan tek isim, tek ilah, isimlerin sultanıdır. Er-Rahman, dünyadaki bütün yaratılmışlara merhamet eden demektir. Er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ihsanda, lütufta ve ikramda bulunan demektir. El-Melik, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı sürekli olan. El-Kuddüs, her türlü eksiklikten uzak olan. El-Selam, her tehlikeden selamete çıkaran. El-Mümin, güven veren, koruyan. El-Müheymin, her şeyi gören, gözeten.
El-Aziz, İzzet sahibi, her şeyin galibi. El-Cebbar, kudret ve azamet sahibi. El-Mütekebbir, büyüklükte eşi ve benzeri olmayan. El-Halık, yaratan. El-Bari, her şeyi uyumlu ve kusursuz yaratan. El-Musavvir, varlıklara şekillerini veren. El-Gaffar, çok mağfiret eden. El-Kahhar, her şeye hakim ve galip olan. El-Vehhab, karşılıksız hibeler veren. El-Rezzak, rızkını veren. El-Fettah, darlıktan kurtaran. El-Alim, her şeyi en küçük detayları bile bilen. El-Kabıt, dilediğine darlık veren. El-Basıt, dilediğine bolluk veren. El-Hafıt, dereceleri alçaltan. El-Rafi, şeref vererek yükselten. El-Muiz, dilediğini aziz eden. El-Müzil, dilediğini zillete düşüren. Es-Semi, her şeyi işiten. El-Basir, her şeyi en iyi gören. El-Hakem, mutlak hakim olan, hikmetle hükmeden. El-Adl, mutlak adil olan. El-Latif, bütün incelikleri bilen. El-Habir, her şeyden haberdar olan. El-Halim, cezada acele etmeyen. El-Azim, pek yüce. El-Gafur, mağfireti bol. Eş-Şekur, çok sevap veren. El-Ali, yüceler yücesi. El-Kebir, çok büyük olan. El-Hafız, her şeyi koruyan. El-Mukit, her yaratılmışın rızkını veren. El-Hasip, kulların hesabını gören. El-Celil, azamet sahibi olan. El-Kerim, çok ikram eden. El-Rakıb, her an gören gözeten. El-Mucib, duaları kabul eden. El-Vasi, ilmiyle her şeyi kuşatan. El-Hakim, her işi hikmetli. El-Vedud, kullarını seven, sevilmeye en layık olan. El-Mecid, övgüye layık bulunan. El-Bais, ölüleri dirilten. Eş-Şehid, her yerde her zaman hazır olan. El-Hak, var olan hakkı gösteren. El-Vekil, kendisine tevekkül edenlerin her işini yoluna koyan. El-Kavi, kudreti en üstün. El-Metin, çok güçlü. El-Veli, inananların dostu. El-Hamid, hamd ve senaya layık olan. El-Muhsi, tüm varlıkların sayısını bilen. El-Mübdi, örneksiz yaratan. El-Muid, yeniden dirilten.
El-Muhyi can veren, El-Mümit ölümü yaratan, El-Hay sonsuz hayat sahibi, El-Kayyum varlıkları diri tutan, El-Vacid istediğini bulan, El-Macid kadri ve şanı büyük, El-Vahid fiillerinde, sıfatlarında ve zatında eşi benzeri olmayan, Es-Samet herkesin muhtaç olduğu, El-Kadir dilediğini yapan, El-Muktedir dilediği gibi tasarruf eden, El-Mukaddim dilediğini yükselten, El-Muahhir dilediğini alçaltan, El-Evvel ezeli olan, El-Ahir ebedi olan, El-Zahir varlığı açık olan, El-Batın yüceliği gizli olan, El-Vali kainatı idare eden, El-Müteali yüce olan, El-Ber iyilik ve ihsanı bol, Et-Tevvab günahları bağışlayan, El-Müntekim intikam alan, El-Afüv affı çok olan, El-Rauf çok merhametli, Malikül Mülk her varlığın sahibi, Zülcelali vel İkram celal azamet sahibi, El-Muksit her işi birbirine denk yapan, El-Cami mahşerde bir araya toplayan, El-Gani ihtiyacı olmayan, El-Mugni müstahni kılan, El-Mani dilemediği şeyi engelleyen, Eddar zarar verenleri yaratan, En-Nafi fayda verenleri yaratan, En-Nur alemleri nurlandıran, El-Hadi hidayet veren, El-Bedi eşsiz yaratan, El-Baki ebedi olan, El-Varis her şeyin asıl sahibi olan, Er-Reşid doğru yolu gösteren, Es-Sabur cezada acele etmeyen. 99 isim saydım size. 99 sıfat. Burada bir benim dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Genelde hep merhamet eden, şefkat veren, yaratan, doğru yolu gösteren ve cezada acele etmeyen, bunları idrak edin lütfen. Yani bu isimleri saydığımda sadece bir isim deyip geçmeyin. Tek tek hepsini inceleyin. Allah'ın ne kadar sıfatı varsa bunların hepsini yaptığını, dünyada sıfatlarında gördüğümüz, esmasında gördüğümüzü idrak edin. Mesela siz bir günah işlediğinizde bunun cezası hemen ortaya çıkmıyor. Bakın tövbe kapıları açık. Melekler bile hemen yazmıyor. Belki tövbe eder, belki pişman olur diyor.
İsimleri ve sıfatları iyice idrak etmeniz sizin için çok önemli. Bunları idrak ederseniz nasıl bir Allah'a inandığınızı anlayacaksınız. Allah'ın varlığı ve birliğinin ispatını yapalım şimdi. Sanat ile zaman doğru orantılı olmak zorunda. Sanatlı, ihtişamlı bir şeyin ortaya çıkması için ciddi bir süre gerekli. Örneğin bir resim çizelim. 5 dakikada nasıl çizeriz? 5 saatte nasıl çizeriz? Ya ben 10 saatte de çizemem, o ayrı konu. Ama tabii ki 5 dakikada yapılan acele bir iş çok daha sanatsız olur. Yani alelacele bir şey olur. Kainatta bu orantının işlemediğini görüyorum. Bitkilerden hayvanlara, insanlara baktığımda sanat ve zaman orantısının ters işlediğini görüyorum. Mesela bitkilere bakıyorum. 400 bin çeşitten fazla bitki var ve baharın gelmesiyle birlikte canlı olarak rengarenk farklı kokularda bir anda ani bir şekilde donatılıyor. Mesela tavus kuşu 28 günlük basit bir yumurtadan çok kısa bir süre içinde ortaya çıktığını görüyorum. Yine az önceki orantının işlemediğini akıl gözümle gördüm. Günde 350 bin insan dünyaya geliyor. İnsanın dünyaya geliş aşamaları ise 9 aylık bir süreçte ortaya çıkıyor. 9 aylık bir süre insan gibi bir varlık için az değil mi? İnsan vücudunda 100 trilyona yakın hücre var ve hücrelerin yenilenmesi ise saniyede 50 milyon. Saniyede 50 milyon adet hücre ölüyor ve tekrar yaratılıyor. Biyoloji profesörü Michael Denton hücre hakkında şöyle bir açıklama yapmış. Bir hücreyi anlayabilmek için çapı 20 kilometre olan Londra ve New York gibi bir şehir hükmüne getirmem lazım ki o zaman olayları anlayabileyim. Ve devamında sadece bir hücreyi incelediğimde karşıma tesadüfün imkansızın olacağı bir olay çıktığını görebiliyorum diyor. Sultanahmet Camii 8 yılda yapılmış. Bir saniyede 50 milyon şehir yaratılıyor. Sadece Sultanahmet değil, koca bir şehir. Elbette bunun arkasında zamana takılmayan, acizlik bir vasıfla vasıflanmayan, kudret sahibi olan bir zatı, yani Allah'ın varlığını çok net bir şekilde görebiliyorum. Bunu ben tabiata ya da tesadüfe verirsem bu da mantıksız olur. Neden? Çünkü en üst seviyedeki, en üst varlık olan insan bile bunu yapamıyorsa tabiat gibi, tesadüf gibi kendi kendine olabilir diye bırakamam. İlim gerekiyor, kudret gerekiyor, irade gerekiyor. İnsan yapamıyorsa ilim, irade, kudreti olmayan bu varlıklar nasıl olur da böyle bir sanatı ortaya çıkarsın?
Bir başka örneğe geçelim. Yutkunmak. Evet, basitçe yaptığımız yutkunma hareketi. Benim yutkunabilmem için küçük dilimin burun boşluğunu kapatması gerekiyor. Ardından gırtlağımın da nefes borumu kapatması gerekiyor. Ben her yemek yediğimde ağzımda küçük partiküller birikiyor. Eğer bu partiküller bir şekilde mideme gitmeseydi her konuştuğumda yüzünüze sıçratmam gerekirdi. Ama benim dilimin altındaki tükürük bezleri mukoza denilen kaygan bir sıvı salgılıyor. O sıvı bütün ağzımdaki partikülleri toplayarak yutkunmamı devam ettiriyor. Şimdi 1. Bu olay olurken bu iki yolu kapattıran kimdir, nedir? 2. Ben yutkunurken nefes almamı devam ettiren kimdir? 3. Tükürük bezlerini oraya koyan kimdir? 4. Bu cansız, şuursuz, iradesiz organlar bunları yapmayı nereden öğrendi? 5. Ya ben mukoza yapmayı nereden öğrendim? Peki, neden bir tane Allah? İki tane olsa daha iyi değil miydi? Bir köyde iki muhtar olmaz. Diyelim ki önünüzde bir bardak var. Bardağa kuvvet uyguladığınızda bir yöne gider. İkinci kuvvet aynı noktaya dahi kuvvet uygulasa bardakta yön değiştirir. Artı birinin evet dediğine öbürü hayır diyebilir. Ama kainata ve düzene baktığımızda kusursuz olduğunu görüyoruz. Galaksiler bile ikinci bir el değdiğinde bozulmak zorundadır. En basitinden bir şirkette çalışsanız ve iki patronunuz olsa, 3-5 değil yani sadece iki bile olsa, aralarında hiç anlaşmazlık çıkmadan şirketi yönetebileceklerini düşünebiliyor musunuz? Bir noktadan sonsuz doğru geçer. Benim buna uygulanan kuvveti ikinci bir güçle tutturabilmemin ihtimali 1 bölü sonsuzdur. Bu da matematikte sıfırdır.